Herkese tekrardan merhaba, ben infulus. Bugün sizlere Paigo'nun videosunda gördüğünüz trap base'in nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle bu trap base'imizde Tesla coil kullanıyoruz ve bir önceki trap base'imde kullanmış olduğumuz sistemi tekrardan kullanıyoruz. Şimdi ilk önce base'imizi yapmaya geçelim. Base'imiz 2'ye 2 kare bir alanın bir tarafını üçgenlerle donatılmasıyla oluşuyor. Ardından bir tane airlock ve bir tane de kapı girişiyle bitiriyoruz. Kalan kısımları duvarla çevirebiliriz. Şimdi şu an gördüğünüz bu alanı tool cup gelecek. Daha verimli olabilmesi adına böyle koyuyorum. Çünkü bu tarafa da en azından bir sandık koyabilirsiniz. Ardından gereken malzemeleri söyleyeyim. Tek bir tane kapı kullansanız yeterli. Ve elektrik malzemelerine geçelim. Bir tane akım ayrıştırıcısı, bir tane bölüştürücü, bir tane depolama monitörü, bir tane batarya. Fakat ben şu an bataryayı doldurmak istemediğimden test üreticisiyle ihtiyacımı gidereceğim. Test üreticisini bilmeyen varsa içi dolu bataryadan bir farkı yok. Tesla bobinini de alıyoruz ve hafıza birimini de almaktayız. Sistemin yapılışı ise hafıza biriminin üstüne dayanmakta. Çıkış güçlerimizi ayarlıyoruz. Bir tane akım ayrıştırıcısı, ardından bir tane bölüştürücü koyduktan sonra enerjimizi verelim. Buradaki power out kısmına bölüştürücümü bağlıyorum. Buradaki sol taraf kamera bağlarsak kameramıza kalacak bir enerji birimi. Çünkü kullanacağımız çıkış 3 olacak. Ve ekstradan bir çıkış alabilmeniz adına. Ardından bağlıyorum. Bir de zamanlayıcı alıyorduk. Onu söylemeyi unuttum. Zamanlayıcımıza basıyoruz. Gücümüzü de verdik. Buradaki output seçeneğimiz bizim testlerimize bağlanacak. Bu yüzden toggle on kısmını buradaki output'a vermemiz gerekmekte. Ardından buradaki zamanı kısalım. Eğer ki bir deneme olduğu zaman fazla beklemeyelim diye. Eğer ki hafıza birimini bilmiyorsanız kendisi iki tane çıkışa sahip. Soldaki her zaman güç vermekte. Fakat herhangi bir bildirim gelirse sağdaki tuşlardan birazdan göstereceğim. Buradaki soldaki enerjiyi çekip sağdakine enerji vermeye devam edecek. Buradaki tuşlar ise reset ve toggle. Şimdi eğer ki heartbeat, lazer sensör gibi ürünlerini toggle'a bağlayabilirsiniz. Çünkü heartbeat sensör uyarı verdiği süre boyunca bu aktif olacaktır. Sol taraf kapalı, sağ taraf açık olacaktır. Set tamamen çıkışı sağ tarafa vermekte. Bunu geri alabilmek için reset'te bir tuş atamanız gerekmekte. Reset'e de şu şekilde ayarlıyoruz. Bir tane butonumuzu alıyoruz.
Butonun output'unu reset'e bağlıyoruz. Buton veya basınç plakası aktif edilirken kendileri self enerji ürettikleri için hiçbir şekilde output'a gerek duymuyorlar. Çünkü biz buna bastığımız vakit reset bir enerji alıp kendini resetleyecektir. Ardından sandığımızı alalım. Ondan önce garaj kapımızı atalım. Şimdi depolama monitörümüzü koyabiliriz. Eğer ki nasıl koyulacağını bilmiyorsanız şu an kutunun önünde bir alan bulunmakta dikdörtgen. Ben bunu ters çevirdiğim vakit gözükmüyor. Bu önündeki kısım kilidin geleceği yerdir ve bu kilidin geleceği yerin sağ kısmına konumlandırılıyor. Başka herhangi bir yere konumlandırılmıyor. Bu yüzden sizin kullanacağınız alanda, ben şu an sol tarafı kullanıyorum. Buna göre sağ taraf oluyor. Sağ tarafa koymam gerektiği için buraya alıyorum. Eğer ki siz sol tarafa yerleştiyseniz bunu ters çevirmeniz gerekiyor. Daha iyi anlamanız açısından şöyle göstereyim. Bakın başka bir tarafa koyamıyorum. Herhangi bir yere götürdüğüm an sadece buradaki alanı gösteriyor. Ve ben garajımı kapattıktan sonra kesinlikle gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Eğer depolama monitörünün ne olduğunu bilmiyorsanız altına koyduğunuz TC, vent veya ahşap sandık içinden herhangi bir değişim olduğu vakit koymanız veya almanız durumunda bu bir sinyal göndermekte ve trap'imizi aktif etmekte. Ardından kendisine gücümüzü verelim. Kendisine sete getiriyoruz. Ve ardından Tesla coil'imizi koyacağız. Ben şu anlık size daha iyi anlatmak adına şu anlık açığa koyuyorum. Nasıl kamufle edeceğimizi birazdan göstereceğim. Şimdi Tesla bobini kendisi 35 güç istemekte normalde. Fakat diğer elektrik ürünlerine kıyasla kendisi aldığı elektrikte de yetinebiliyor. Örnek veriyorum, siz tarete 9 enerji verirseniz çalışmayacaktır. 10 enerji vermek zorundasınız çalıştırabilmeniz için. Fakat buradaki Tesla bobininde 35'e gerek yok. Eğer 1 verirseniz buna göre kendisine ve çevresine hasar verir. Kendisine derken Tesla coil'leri çalıştığı süre müddetçe kendilerine de hasar vermekte ve siz bunu yüksek kaliteli metal ile tamir edebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Şu an kendisine buradan 32 enerji vereceğim.
Bakın şu an çalışıyor ve kendisi 44 enerjiye kadar düşmekte. Bakın yaklaşık 0.6 saniyede kendisine bir hasar vermekte. Eğer 32 ile enerji alırsanız bu verdiğiniz enerjiye göre değişmekte. Ardından ben şu an bir kere çalıştırdım. Fakat bir kere daha çalıştıramıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu tekrar aktif etmeniz için buna basmanız gerekiyor. Trap'imiz çalıştı. Ardından bakın tekrar çalışmadı. Koymam veya almam değiştirmiyor. İçinde herhangi bir değişiklik alsam yetiyor. Şimdi kapımızı bağlamamız gerekiyor. Buradan kapı kontrolcümüzü alıyoruz. Eğer kapı kontrolcüsünün nasıl eşleştiğini bilmiyorsanız kapınızın üstünde kilit olmaması veya olan kilidin açık halde olması gerekiyor yapabilmeniz için. Eğer kilidiniz varsa ve kilitliyse hiçbir şekilde eşleştiremezsiniz. Bu da aklınıza bulunsun. Şimdi bunu da soldaki kısma veriyorum. Şu an üstüne değişiklik yaptığım için çalışıyor. Siz ona şey yapmayın. Şu an reset dedim. Reset'e bastığım gibi gördünüz. Kapımız açıldı. Ben buradan herhangi bir komut verdim. Kapım kapandı ve içerideki kişi bu timer üzerine koyduğum süre boyunca cızbız olacak. Ben buna 30 da yazabilirim, 5 de yazabilirim, 1 de yazabilirim. İstersem 90 bile yazarım ki 90 saniyede kendisinin ömrü yetmeyecektir aldığı enerjiye göre. Her neyse, siz bobinleri birden fazla kullanmak istiyorsanız şöyle bir yol izleyebilirsiniz. İki tane akım ayrıştırıcısı veya bir tane bölüştürücü kullanmanız sizin için yetecektir. Onu da şöyle sağlıyoruz. Buradaki timer'ın output'unu temizledikten sonra buradaki bölüştürücüye verdikten sonra 3 tane çıkışımız oluyor. Bölücüye timer'dan gelen 32 gücü 3'e bölüyoruz ve kendisini kullanma payını 1 yaparsak burası neredeyse 10.1 gibi bir güç sağlamakta. Çıkış başına. 10 güçte çalışan Tesla'ya bir oyuncu yaklaşık 5 veya 6 saniye dayanabilir. Siz bu enerjiyi arttırdığınız bakımda harcadığımız süre azalacaktır. Saklamaya geçelim. Saklama için 1 veya 2 seviye tezgahın içine saklayabiliriz. Şuradan Tesla'larımızı alalım.
Şimdi seviye 1'in koyabileceğimiz yerleri, bu köşeleri biz videoda bu taraflara koyduk. Bir buraya, iki buraya, üçüncüsü de buraya gelmişti. Seviye 2'de aynı şekilde alt kısımlara bir tane koyabilir veya bunu da aynı şekilde mavi olan yerlerini koyabilirsiniz. Şöyle de örneğini koyayım. Kimse burada bir Tesla coil olduğunu anlamayacak. Çünkü biz şu an bildiğimiz için görebiliyoruz ama kimse ince detaylara dikkat etmez. Şimdi ardından kablolarımızı saklamaya çalışacağız. Kablolarımızı bir tane çizginin üstüne alıyoruz. Ardından buraya koyuyoruz. Tekrar aynı çizgi üstünden getirdikten sonra buraya koyuyoruz. Güç çıkışı değiştiği için kendisini yenilemekte. Bu sebepten dolayı tekrar tekrar çalışacaktır. Bunları yapmadan önce elektriğinizi kesmeniz daha iyi olacaktır. Ve burayı da uyku tulumu ile kamufle edebiliriz. Kalan kısmı kimse anlamayacaktır. Kapımız açık olduğu vakit arkasındaki kapı kontrolcüsü hiçbir şekilde gözükmeyecek. Eğer isterseniz workbench'i buraya da atabilirsiniz ki ben buraya fırın getirmeyi şahsen düşünüyorum. Ve böylelikle kimse buraya dikkat etmeyecek. Eğer isterseniz en zemine veya en tepeye de koyabilirsiniz. Ve ben buraya geliyorum. Bir şey aldım. Şu an aldığım hasara göre 5 saniye içinde ölmem gerekiyor. Trap'im bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.